Merhaba, bugün sizlere soru bankamızdan rastgele seçilecek soruların çözümlerini yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Yanımda görmüş olduğunuz Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi soru bankamızdan her testten sizler için rastgele soru seçecek bir sorumatik yaptık. Sorumatiğimizin seçtiği soruları sizler için hızlıca çözeceğim. Sorularımızın tamamını görmek isterseniz soru bankamızı deneyimleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Bir insanın diğer insanlarla kurduğu sürekli ya da geçici ilişkilere ne ad verilir? A. İkili ilişki. B. Sosyal ilişki. C. Edilgen ilişki. D. Soyut ilişki. E. Belirlenim ilişkisi. Çözüm. Bir insanın diğer insanlarla kurduğu sürekli ya da geçici ilişkilere sosyal ilişki adı verilir. Doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi sorumatiğimiz çözeceğim yeni soruyu seçiyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi eğitim talebini belirleyen ekonomik etmenlerdendir? A. Biyolojik özellikler. B. Gelecekle ilgili beklentiler. C. Eğitimin maliyeti. D. İlgiler. E. Aile kökeni. Çözüm. Ekonomik etmenler, bireyin eğitimi seçmesinde gelir düzeyi, maliyet ve kazanç beklentileri gibi unsurlarla etkili olur. Doğru cevap C seçeneği. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.